En başarılı belediyecilik termal turizm projesi. Oo, termal, muhteşem. Eser üretme belediyeciliği hedefiyle yola çıkan ve termal turizm alanında gerçekleştirmiş olduğu Termal Kaplıcalar Projesi ile yılın en başarılı belediye termal turizm projesi. Pasinler Belediyesi Başkan Sayın Ahmet Dölekli'yi da sahneye davet ediyorum. Başkanım buyurun. Bir resim alalım.
Hemen bir iki cümle alalım.
Buyurun.
Ben de herkese iyi akşamlar diliyorum. Dadaşlar Diyarı Erzurum ve onun otuz yedi kilometre doğusunda bulunan Pasinler'den hepinize selam getirdim. Böyle bir ödülü Aslan Yapım Medya Grubu bize layık gördüğü için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz biz de.
Sağ olun, var olun.
Sayın Başkan tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun.
Alkışlarla uğurluyoruz sizi.
Buyurun.
Aman dikkat başkanım.